Herkese merhabalar, Yeşimden Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çok kısa sürede ve çok az malzemeyle yapabileceğiniz bir dondurma tarifiyle geldim. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla şipşak yapıp yedirebileceğiniz bu harika dondurma tarifimin hemen detaylarına geçiyorum. Bu pratik dondurma tarifimiz için dondurulmuş meyveler kullanacağız. Ben muzlu, çilekli ve böğürtlenli yaptım. Bir de meyvelerin tatlılık durumuna göre dilerseniz içerisine şeker ya da bal ilave edebilirsiniz. Bir de bir bardak sütümüz var. Öncelikle böğürtlenli dondurmamı yapmakla işe başlıyorum. Bir kase kadar dondurulmuş böğürtleni rondomun içerisine aktardım. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı kadar süt ilave ettim. Sütü ilave etmemin nedeni rondo içerisindeki meyvelerin hem rahat dönebilmesi hem de güzel bir kıvam alması için. Bir de 1 yemek kaşığı kadar şeker koyuyorum. Çünkü böğürtlenlerim ekşiydi. Sizler dilerseniz koymaya da bilirsiniz. Rondonun kapağını kapatıyorum ve çalıştırıyorum. Toplamda 2 dakika boyunca rondomuzu çalıştırarak içerisindeki böğürtlenlerin parçalanmasını sağlıyoruz. Bu aşamada kapağı açıp ara ara karıştırmanız gerekebilir. Rondo içerisine aktardığım böğürtlenlerimi böyle ara ara rondoyu çevirerek içerisinde kıvam almasını sağlıyorum. Şimdi kapağını açıp bir kontrol ediyorum. Size yakından da göstereyim. Çok güzel bir kıvam aldı. Böğürtlenli dondurmamız hazır. Şimdi sıra geldi çilekli dondurmamızı yapmaya. Bunun için de önceden dondurmuş olduğumuz çilekleri eğer büyük ise biraz parçalıyoruz. Çünkü rondo içerisinde rahat dönebilmesi için. Parçaladıktan sonra dondurulmuş çileklerimi rondonun içerisine aktarıyorum. Sadece çilekleri atıp rondoyu çalıştırdığımızda çilekler kıvam almıyor. Sizin de gördüğünüz üzere bu şekilde öncelikle çalıştırdım ve bir miktar döndükten sonra rondo artık boşa dönmeye başlıyor. Bu nedenle süt ilave ediyorum. Böyle yarım çay bardağından daha az olacak şekilde sütümü ilave ettim. Yine bir yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. Dediğim gibi şeker ilave etmek zorunda değilsiniz. Ben bu çileklerim de aldığımda tatsız olduğu için dondurucuya atmıştım. Bu nedenle şeker kullandım. Kullanmış olduğunuz rondo bu aşamada çok önemli. Benim kullandığım rondonun gücü yüksek olduğu için çok kolay bir şekilde parçalama işlemi yapıyor. Ama sizin rondonuzun gücü daha az ise ara ara kapatıp biraz rondoyu dinlendirip işlemi yapmalısınız. Ve ara ara da içerisindeki malzemelerin karıştırmanız gerekiyor.
Sizin de gördüğünüz üzere yine 2 dakika boyunca rondomu çalıştırdığımda istediğim kıvama ulaştı. Çilekli dondurmam da çok güzel oldu. Size yakından da bu şekilde kıvamını göstermek istiyorum. Dışarıda hazır olarak aldığımız dondurmalardan hiçbir farkı yok. Hatta daha lezzetli ve daha doğal, daha katkısız. Kışın olgunlaşmış muzları dondurucuya atmıştım. Şimdi onları kullanıyorum. Dondurma yapımında muzların olgun olması çok önemli. Olgun muzlarla yapılan dondurmalar daha güzel, daha lezzetli oluyor. Böyle kararmaya yüz tutmuş olan muzları dondurucuya atarsanız daha güzel sonuç alırsınız. Benim gibi böyle kabuklu atmanıza gerek yok. Soyup dilimledikten sonra da atabilirsiniz buzluğa. Ama ben bütün olarak atmıştım. Bu aşamada bıçakla soydum. Şimdi hazırlamış olduğum ve doğradığım muzları yine rondonun içerisine aktarıyorum. Yine muzların üzerine yarım çay bardağından az olacak şekilde süt ilave ediyorum. Muzlarım tatlı olduğu için şeker kullanmadım. Kapağını kapatıyorum ve rondomu çalıştırıyorum. Muzlu dondurmayı yaparken kesmeden videoyu size aktarmak istedim. Bu nedenle tüm aşamalarını görmenizi istiyorum. Sizin de gördüğünüz üzere ara ara muzlar takıldığı için rondonun kapağını açıp bir çatal ya da kaşık yardımıyla karıştırıp muzların dağılmasını, eşit dağılmasını sağlıyorum. Çünkü muzlar böyle ara ara takılabiliyor rondo içerisinde. Sonra kapağını kapatıp tekrar çalıştırdım. Toplamda 1,5 dakika boyunca bu şekilde elimde arada da böyle sallayarak muzların kıvam almasını, parçalanmasını ve dondurma haline gelmesini sağladım. Sizler rondonuzun gücüne göre lütfen ara ara kapatın ki rondonuz motoru çok ısınıp yanmasın. Ben bu dondurma tarifimi yaz boyu sık sık yaptım. Çocuklarım çok severek tüketiyorlar. Hatta Instagram hesabımda da birçok kez paylaşmıştım hikayemde. Takipçilerim de bilirler. Çok lezzetli, aynı zamanda gerçekten çok pratik bir dondurma oluyor. Çocuklarınız istediği zaman dondurucuda hazır olan meyvelerle 2 dakikada hazırlayıp hemen servis edebileceğiniz bir atıştırmalık dondurma oluyor. Eğer bu dondurma tarifimi denerseniz eğer lezzeti konusunda bana kesinlikle hak vereceğinizi düşünüyorum. Şimdi rondo içerisindeki dondurmam hazır. Size kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere çok güzel pürüzsüz bir kıvam aldı. Muzlu dondurmam da hazır. Yalnız ben bu muzlu dondurmaya biraz böyle renk katmak istedim ve içerisine sıcak çikolata ilave ettim. Böyle bir yemek kaşığı kadar sıcak çikolata tozu ilave edip karıştırdım ve bir miktar da içerisine damla çikolata koydum. Gerçekten tadı çikolatalı dondurmadan daha güzel oldu bu şekilde.
Bugünkü videomda sizlere 3 ayrı meyve ile yapabileceğiniz çok pratik, aynı zamanda da çok lezzetli bir dondurma tarifi paylaşmak istedim. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin desteği benim için çok kıymetli. Ayrıca tariflerimden önceden haberdar olmak istiyorsanız eğer abone olduktan sonra bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bu dondurma tarifimizi dilerseniz bu şekilde hazırladıktan sonra hemen servis edebilir ya da dondurucuya dayanıklı kaplarda uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ben dondurucuya kaldırdığım şeklini de sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Bu şekilde külahta onları da servis ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi hazır satılan dondurmalardan hiçbir farkı yok. Hatta içeriği belli, çok daha lezzetli. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni bir tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.